Evet, herkese merhabalar. Ee, güzel güneşli bir İstanbul sabahından sevgiler, selamlar. Ee, saatler e, her gün onu, hafta içi her gün saatler onu gösterdiğinde e, canlı yayında olacağım arkadaşlar. E, yeni yeni başladık. Küçük küçük biliyorsunuz ki hemen şuradan bir sesi kısalım. Evet, e, canlı yayında olacağım. E, özellikle gündemde olan haberleri, konuları sizlerle paylaşacağım. Bugün üç tane haber başlığım var. E, bir tanesini özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum. E, şu anda bütün Türkiye bu kadını konuşuyor. E, bipolar bozukluğu, e, kadının çocuğuna yaptığı şiddet e, görüntüleri var. Onu birazdan paylaşacağım. Onun dışında Nusret kovuldu haberleri var. Nusret'i kim, nereden ve neden kovdu onu paylaşacağım. E, ve e, Feyza Altun Dilan Polat kardeşliğini paylaşacağım sizlerle. E, dediğim gibi yeni yeni başladık. Heyecanlıyım. Birazcık da e, küçük küçük e, hatalar olabilir. Şimdiden e, kusura bakmayın diyelim. Peki e, izleteceğim e, bipolar e, haberi gerçekten çok korkunç bir haber. Onu e, paylaşıp paylaşmamakta çok kararsız kaldım. E, sabahın bu saatlerinde böyle bir görüntü, böyle bir videoyla e, çok da paylaşmak istemedim ama her yerde yayınlanıyor. E, mutlaka izleyeceksiniz. E, onun için onu da paylaşacağım. Peki hemen ilk haberimle başlayacağım. E, uygulamayı da kullanıyorum biliyorsunuz aynı zamanda. Şimdi Feyza Altun ve Dilan Polat haberi var. E, bir araya gelmişler. Sarmaş dolaş. Şöyle ekranda da görünüyor zannediyorum. Evet. Şimdi o haberle ilgili şöyle kısa bir paylaşım var. E, onu sizlerle paylaşacağım. E, şöyle bahsedilmiş, birçok yorum var haberle ilgili. Ölürüm de konuşmam dedi Dilan Polat'la bir araya gelen Feyza Altun tepkilerin ardından açıklama yaptı denilmiş. Dilan Polat ve Engin Polat çiftinin tutuklanmasının ardından haklarında sert eleştirilerde bulunan Feyza Altun, Dilan Polat'la asla konuşmayacağını ve ölse de bir araya gelmeyeceğini söylemişti. Dün akşam ortak arkadaşları Sevim Alan'ın nikah şahitliği için bir araya gelen ikiliden oldukça samimi pozlar geldi. Sosyal medyada sert eleştirilere maruz kalan ikiliden Feyza Altun ard arda açıklamalarda bulundu denilmiş. Hemen açıklamasını da tabii ki yapmak durumundayım. Ee, açıklamasını da bulacağım. Birçok görüntü dosyalar var şu anda e, elimde. Evet. Ee, şöyle paylaşmış, buluşmayla ilgili detayları anlatan Feyza Altun, Dilan Polat'ı daha önceden tanımadığını dile getirdi. Görüşmenin planlı olmadığını, Dilan Polat ve başka fenomenler için kimliği bilinmeyen bazı insanların iki milyon dolar vereceksin Feyza Altun'un selamıyla geldik, ee, yoksa haber yapmayız dediklerini açıkladı. Kendisinin Dilan Polat'tan para aldığına dair iddialar olduğunu, Bu sebeple Dilan Polat'la konuşması gerektiğini düşündüğünü açıkladı. Dilan Polat'ın ise adını kullanan kişilere bir miktar ödeme yaptığını belirtti. Haklarındaki iddiaları konuşmak üzere planlı olmayan bir buluşma gerçekleştirdiklerinin de bir kez daha altını e, çizdiği Pelin Çini, Pelin Çini'ye konuk olmuş bu arada, e, onun da ismini belirtelim. E, Pelin Çini ise neden bu kadar samimi, bu kadar yanak yana fotoğraflar paylaşıldığını sordu. Feyza Altun ise neler paylaşıldığından haberi olmadığını, kendisine ağlayarak gelen bir kadını e, geri çevirmeyeceğini dile getirdi denilmiş haberde. Şimdi bunların e, daha önce özellikle Dilan Polat ve Engin Polat'ın tutuklanma sürecinde e, en çok sosyal medyada en çok tepki gösteren isimlerden birisiydi Feyza Altun. Böyle bir durumda elbette bir araya gelinir, konuşulur vesaire. Fakat çok samimi pozlar var. Hatta bir videoda da Dilan Polat sarılmış Feyza Altun'a, böyle sarmaş dolmaş bir dertleşiyorlar. E, tabii ki insanlar küs kalmasınlar, insanlar barışsınlar. Daha doğrusu şöyle söylemekte fayda var. Ne kadar e, sorunlu, problemli olursak olalım, e, zannediyorum şöyle olmak durumu e, gerektiriyor. E, çok keskin olmamak gerekiyor. Çok böyle öldüm, bittim, astım, kestim, biçtim. E, en nihayetinde bir araya gelebiliyoruz deyip çok fazla da bu konunun üzerinde e, durmak istemiyorum. Peki şimdi e, evet, başlığı paylaşacağım sizinle. Bu başlığı paylaşacağım ama Türkiye Bu Kadını Konuşuyor diye bir başlık e, attım. E, bu haberden de çok emin değilim ama paylaşacağım. Çünkü şunu istedim. Sabahları böyle şirin minnak şirin şeker haberler paylaşayım. Güne keyifle, eğlenceyle e, başlayalım, e, enerjik başlayalım istedim. Ve fakat gelin görün ki hayat da öyle şirin minnaklıkla geçmiyor. Hayatın da gerçekleri var. E, bunu da göz ardı edemiyoruz. E, onun için
Ben şimdi sana öyle bir sikerim ki. Bak görüyor musun? Böyle bir kız olmuş нахуй, сука. Душка нахуй, сука, не плачь. Öyle bir onu sikerim ki.
ah, evet, gerçekten sabah sabah e, bu videoya denk geldim. E, aklım başımdan gitti. Çok rahatsızlık verici bir, e, bir video. Onun hemen detaylarını paylaşacağım sizinle. E, şöyle bir bilgi var habere dair. Babanın, baba eşinin bipolar bozukluğu olduğunu ve çocuğuna şiddet uyguladığını düşünüyor ya da denk geliyor. E, boşanma aşamasında olduğu eşi ve çocuğunu bodruma davet eden A U karşı karşıya kaldığı manzara karşısında dehşete düştü. Gerçekten düşünmeyecek gibi değil. Güvenlik kamerasında fark ettiği görüntülerin ardından eşini takibe alan A Ü ürkütücü görüntülerle yüz yüze geldi. Bipolar rahatsızlığı bulunan anne hakkında uzaklaştırma kararı alınarak çocuğun babaya teslim edildiği öğrenildi deniliyor haberde. Fakat e, ne kadar e, doğru, ne kadar e, bilemiyorum. Bipolar bozukluğunun böyle bir e, şiddete meyilli olduğuna dair çok e, bir bilgim yok açıkçası. Benim bildiğim kadarıyla şey oluyorlar, böyle bir ani duygu değişimleri yaşanıyor. Bir e, bir anda her şey çok güzel geliyor, hayat e, süper dört dörtlükken bir anda e, şey yapılabiliyor. İşte dünya yıkıldı, hayat durdu minvalinde. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bipolar olduğunu da zannetmiyorum. E, sanki bilemiyorum. Bu çok da böyle bir cinnet anı gibi e, görünüyor. Özellikle çok hepsini vermek istemedim. Gerçekten rahatsızlık verici bir görüntü. Bu kadarı yeterli. E, bütün e, sosyal mecralarda var. Bipolar yazdığınız an zaten görüntü ekrana düşüyor. Peki bir diğer habere geleceğim. Hemen diğer haberi de paylaşacağım sizinle. Bu arada ben e, haberleri paylaşırken arkadaşlar aynı zamanda uygulamayı da kullanıyorum. Ekstra bir e, destek almıyorum böyle hani <laughs> gururla söyleyeyim. Her şeyi kendim yapıyorum. Her şeyi ben yapacağım. <laughs> Peki şimdi Nusret'in e, kovulduğu bir an var. İt, itse kaka uzaklaştırılıyor e, bir e, mekandan. Onu göstereceğim. Önce videoyu izleyelim. Ardından e, sizlerle paylaşacağım e, detayları.
Gehen Sie bitte. Hey, hey, was soll der Scheiß?
Evet, bir kez daha.
Gehen Sie bitte. Hey, was soll der Scheiß?
Evet, şimdi hemen habere de bakacağım. Ee, haber de ilginç aslında. Nusret Gökçe Şampiyonlar Ligi finalinin partisine giremedi diye başlık atılmış. Şampiyonlar Ligi final maçından sonra U E F A'nın düzenlediği partiye davetiyesiz giren, e, girmeye çalışan Nusret Gökçe itişmeye varan tartışmayla kapıdan kovuldu. Neden? Hemen onu da açıklayalım. FIFA iki bin yirmi iki Dünya Kupası final maçının e, daki e, tavırları sebebiyle denilmiş. Onun da detaylarını anlatacağım. E, FIFA iki bin yirmi iki Dünya Kupası final maçının bitimiyle Gökçe'nin sahaya girmesine izin veren personelin ceza aldığını açıklamıştı. Peki ne olmuştu iki bin yirmi iki yılında? Hemen ona da bakalım. Çok böyle detay detay var. Çok detaya da girmeyeceğim.
E, maçın ardından işte maç e, oynanmış, maçın ardından geleneksel Şampiyonlar Ligi partisi veriliyor. Nusret Gökçe davetli olmadığı partiye katılmak istediğini e, istiyor. Güvenlik ekibi davetiyesi olmadığından dolayı Gökçe'yi içeri almadı deniliyor haberde. Nusret Gökçe güvenlik ekibini ikna etmeye çalışsa da başarısız oldu. Güvenlik ekibi kapıdan ayrılmak istemeyen Gökçe'yi sırtından iterek uzaklaştırmak istedi. Bunun üzerine Nusret Gökçe'nin yanındaki kişiyle güvenlik ekibi arasında itişmeye varan tartışma yaşandı denilmiş. Peki Nusret Gökçe daha önce bir spor organizasyonunda benzer bir durum yaşamıştı. Gökçe, Arjantin ile Fransa arasında oynanan iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın final maçının bitimiyle sahaya inerek futbolcularla fotoğraf çektirmiş. Dünya Kupası'nı kaldırmıştı. FIFA sahaya girilmesi hakkında soruşturma başlatmış. Nusret Gökçe'ye izin veren personelin ceza aldığını açıklamıştı. Hatta e, Nusret Gökçe'nin e, sahada e, bir e, futbolcuyla fotoğraf e, karesi var. Onu da keşke çekebilseydim aslında, onu da paylaşsaydım çok iyi olurdu. E, ama e, evet, daha önce <clears throat> e, o yine o organizasyona girip futbolcularla fotoğraf çektirmiş Nusret Gökçe. Bu sebepten dolayı e, bu defa alınmamış, kovulmuş, hatta itişerek, kakışarak. Şimdi baktığınız zaman aslında siz bugün kendi komşunuzun, e, karşı komşunuzun, işte ne bileyim üst kat komşunuzun e, davet edilmediği düğününe dahi gitmezsiniz. Değil mi? Yani İşte ne bileyim bir yakınınız, bir arkadaşınız, en yakın arkadaşınız bile sizi davet etmiyorsa gitmezsiniz. Şimdi Nusret Gökçe'nin e, dünyaca ünlü bir şef, herkes tanıyor, biliyor, işte popüler falan da yani hangi e, kimlikle gidiyorsun, davet edilmemişsin. Hadi davet, şöyle ilk gittiği zaman böyle bir <laughs> o kadar tanınan bile ya dur arkadaşım insanlar gelsin seninle fotoğraf çeksin. Değil mi? Eğer orada olacak e, o potansiyele sahipsen, o pozisyona sahipsen zaten biraz ağır durman gerekiyor. Bırak futbolcular gelsin seninle fotoğraf çektirsin arkadaşım. Gitmişsin görgüsüzler gibi fotoğrafını çektirmişsin, paylaşmışsın, bir de madalya gösteriyor. Keşke indirebilsem ben bu görseli, paylaşsam sizinle yani. E, indiremiyorum şu anda. İndirirsem bir on saniye sessiz kalmam gerekecek. E, onu da yapamıyorum. E, sözün özü arkadaşlar, E, sevgili Nusret e, kovulmuş. E, kovulmasının sebebini de zaten birazcık e, ne diyeyim ne birazcık bayağı bildiğiniz görgüsüzlük yapmış yani. E, bir önceki davetiyede bu defa davet de edilmemiş, içeri de alınmamış e, ve tabii ki kovulmuş maalesef.
Evet, bunu da bitirdik. Peki iki, üç haber. Evet, üç haber paylaştım bugün sizinle. E, yayını da bence şu kadarcık yeterli. E, küçük küçük başladık dediğim gibi. E, ilerleyen dönemlerde daha detaylı görsellerle, e, videolarla umarım yayını destekleyebilirim. E, ne diyelim, uzatmayalım. Yarın tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.